Herkese merhaba. Öncelikle şunu söylemeliyim ki birisi bana hafta sonları sabahtan akşama kadar eğitime katılacağımı, bir de üzerine hafta içi süpervizyona katılıp çeşitli teknikleri uygulayacağımı ve bunu sabırla tamamlayacağımı daha önce söyleseydi muhtemelen inanmazdım. Ama ilk derse katıldıktan sonra Cuma hocamın ve Lütfiye hocamın zamanı nasıl su gibi akıttıklarını inanın hala anlayamadım. Çok hızlı geçti ve dolu dolu geçti. Sonucunda da mükemmel bir kariyer yolculuğunu yakaladım. Bu yüzden de CC Koçluğa, Lütfiye hocama ve aynı zamanda Cuma hocama buradan bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki sizinle yollarımız kesişti. İyi ki varsınız.